Aldın mı?
Aha gel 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 gel.
Aha, aha.
Gel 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 gel. Gökalp'ciğim. Çekiyor Gökalp. Çek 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 çek. Aa, küçük bir küçük bir alabalık. Aferin. Gel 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 kenara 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 kenara.
Ha.
Mustafa gördün mü? He?
Ben çıkarabilirim.
Heh. Gel sen de çıkar gel. Aferin.
Tam da yakalamış he.
Hı hı. Aha. Allah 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 Allah. Dur, üstünü batıracak. Heh, yakala.
Neredeyse kendisi çıktı he.
He. Hadi. <laughs> Çok itme.
Babam bana öyle gösterdi. Oldu mu? Yok.
Heh, olmadı. O biraz büyük sanki. İstersen şunu da dene. O çok büyük. Dur. Onu çıkar. Heh, şunu da yap. Geçmedi. Dur. Dur yine geçmedi. Geçti mi? Şeyden geçirmemişsin. Dur. Heh, şimdi. Yeter, çok gitme. Çıktı mı? Oo, içi, içi çıktı.
Çıkmadı. Bunlar çıkamıyor ki. Küçücük.
Ver bakayım.